Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tekirdağ'dan İstanbul'a Murat yüz yirmi dört'te kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şöyle aracımızı çalıştıralım yavaştan. Farlarımızı yakalım. Dilerseniz akşam gidelim.
Sola dönün.
Ne dersiniz? Bana uyar. Size de uyarsa akşam gidelim baba.
Sonra sağa dönün.
En iyisi. Şuradan ee, kaymaya çalışacağım. Evet abiler bana yol verdi. Eyvallah babalar.
Sağa dönün.
Ben buradan ee, evet böyle dönebilirim.
Size yeni bir rota bulalım.
Şimdi farklı yerden götürecektim sizi. Lakin e, petrolde durup uyuyacağımız için ne oldu lan, biraz kastı gibi.
Döner kavşaktan ilk çıkışı kullanın.
Petrolde uyuyacağım veya şurada da uyuyabiliriz. Aynen.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Hadi canım. Lan bura değil miymiş? O zaman biz dolanalım yine. Geç abi, hadi geç abi. Dur bir dakika, ben geçeceğim buradan. Tamam. Abi çok güzel ya.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Buradan gelen giden pek yok.
Sola dönün.
İstanbul nasıl bilmiyorum.
Sola dönmeye hazırlanın.
Hani e, burada bu kadar yoğunluk varsa İstanbul'da daha fazladır diye düşünüyorum.
Sola dönün. Düz ilerleyin. Sağa dönmeye hazırlanın.
Şuradan döneceğiz şimdi de.
Sağa dönün.
Vallahi abiler hiç bekleyemem sizi. Şimdi İstanbul'a gideceğiz.
Yeni rota bulunuyor.
Bizim bu taraftan çıkmamız lazım. Aynen. Biraz e, şey oldu ama olsun.
Sola dönün.
Önemli değil. Şimdi e, birazdan şurada bir uyuyalım. Akşam olsun, saat kaç onu da bilmiyorum. Hani iki kere uyuma hakkımız var. Akşam yaparız ama ya. Şura benim petrol işte. Arkadaşlar.
Sorun değil. Yeni rota tekrar hesaplanıyor.
Şimdi uyuma yeri var mı burada? Ne o önemli. Yoksa yine gündüz gideceğiz. Maalesef. Maalesef burada e, yine gündüz gidelim. Abi burada e, yatak olması lazımdı. İşte arkadaki yerde de durmadım. Neyse ya. Hadi boş verin. Şimdi olsa duracaktım. Oha, bu ne biçim trafik lan? Kaç tane polis aracı geçiyor?
Abi sen bari yol ver lan. Polissin sen, polis. Bir yol ver. Evet. İstanbul'a doğru e, yola çıkmış bulunmaktayız arkadaşlar. Bakalım başımıza bu videoda neler gelecek.
Sağda kalın.
Bu modu karlı modda oynamayı ister idim. Lakin beyler e, kasar. Ya kasmaz pardon. E, şey e, çok kayar.
Sağ çıkışı kullanın.
Şimdi e, kamyon gibi değil bu araç. Ha, biz İstanbul'a tam olarak ne taraftan gideceğiz? Yol karışıklığı olmasın. Şuraları bir e, silelim. Aynen, tamam. Şimdi e, yolun gösterdiği yere gidebiliriz.
Yollara girme başlıyor.
Biraz dıştan süreyim sevenler için. Çok iyi ya. Bu mod yapanların ellerine sağlık diyorum. Onlar da ilerleyen videolarda isimlerini vereceğim tabii ki de. Yeni başladığımız için e, şeye Euro Truck'a biraz acemi olabiliriz. Elimden geldiğince basmaya çalışacağım. Lakin yavaş da gidelim. O yüz elli ile gidiyoruz lan. Oha. Aman yavaş. Aman yavaş. Tamam, bundan sonra yavaş gideceğim abi. Söz. Aha. Bak şey var.
Döner kavşakta
Uyuma yeri var. Hemen orada bir uyuyalım. Çünkü e, zaten uyuma yeri doluyor. Şimdi o dolarsa kendi otomatik uyur, kaza yaparız.
çıkışı kullanın.
Abim be, ben şuradan bir geçsem be. Eyvallah abi. Sağ olasın.
Yeni rota bulunuyor.
Şurada uyuyalım. Oo. Ha niye niye burada uyumuyor? Bura arabalar için mi? İstop ettim. Enter'a tıkladım. Biraz şurada herhalde, aynı. Tam burada. Bakalım saat kaç olacak? sekiz, dokuz, on. Tamam ya. Tam dokuz. Ee, ne zifiri karanlık ne de böyle e, tam aydınlık. Bence tam yerinde bir uyku oldu diyebilirim.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Şu abim yavaş geliyor gibi. Ben onu geçerim.
Şimdiki Şeridi kullanın.
Şu tırın nereye gideceği belli olmaz. Ee, o yüzden durdum. Yoksa yanlış anlamayın. Ee, iyi makasçıyımdır. Zaten birazdan gösteririm. Eğer önüme trafik çıkarsa. Normalde e, ben trafiği fazlalaştırmamış olsaydım. Ne oluyor lan orada? Ne oluyor lan? Burada e, bir şeyler yaşanmış. Evet. Bir kaza olmuş. Herkes kendini toparlıyor şu anda. Tamam, benim girmeme gerek yok zaten. Çünkü yük yok bende. Sizi Bulgaristan'da güzel bir e, yere götüreceğim. Şöyle bir e, mod arıyorum. Dede. O dedeyi bir bulabilirsem onunla beraber e, güzel bir yılan yolu var. Oraya gideceğiz. Haydi bakayım. Şimdi nasıl yapıyoruz abi? Şuradan şunu geçtik. Şuradan şunu yaptık.
Sağda kalın. Ve sonra sağdan çıkın.
Az yavaşlayalım. Evet, İstanbul'a geldik. Biraz kasmaya başladı.
Sağ çıkışı kullanın.
Sağ çıkış kullanacağım. Arkamda kim var? Kim ararsam var. Ben şuradan geçeyim hemen manın önüne. Güzel bir otobüs modu bulmaya çalışacağım. Sizler için sevdiğinizi biliyorum. Hadi baba. Oha. İyi vurdum, iyi vurdum. Çok güzel, yirmi beşe tamamladık. Tamam. Düz hesap yaptım. yirmi beş, yirmi altı olmaz. otuz olabilir. Ee, yağmur, şu anda yağmur havası. Buna emin olun ama yağmur kapattım. Neden? Ee, bu araçta şey çalışmıyor.
Soldan devam edin.
Silecekler çalışmıyor. O kötü. Böyle dümdük gidelim. Kardeş yavaş, tamam sen yolundasın, ben hatalıyım da olsun. Sonuçta yavaş gireceğim. Lak diye girilmez. İstanbul'u e, kamyonun olduğu videoda gösterildi zaten.
İstanbul bir başka cidden. Hani e, oyunun en büyük şehri sadece İstanbul. Ha, aferin sana İsmail, aferin sana. Var ya şans. Herkes çıkamaz. Bir ustalar, bir de onların yetiştirdikleri.
Sağdan
Bence güzel geldik.
Sağ çıkışı kullanın.
Buradan mı? Aynen buradanmış. Motor arızası vermeye başladık. Abi bu her yere konulmaz ki ya. Lan hep bizden çıkıyor. Oha kırk bir lira. Lan Bulgaristan'da olsa on lira mı ne?
Sağda kalın.
Çok zam gelmiş.
Sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Of, farlar efsane ya. Cidden farlar efsane. Sinyali kapatalım. İşte bura benim yerim arkadaşlar.
Tekrar hesaplanıyor.
Hemen zaten göstereceğim.
Mümkünse U dönüşü size yeni bir rota bulalım. Sorun değil.
Bakın genelde e, araçlarımı burada tamir ederim. Ve burada da yatarım.
U dönüşü yapın.
Aynen burası işte. Şöyle babayı bir e, yavaştan içeriye değil de buraya park eder isek on numara olur. Hop, tamamdır. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bu tür videolar için like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalın.